111. saatte de kurtuluşlar vardı. Bu noktada yine Hatay'da 108. saatte bir anne ve üç çocuğu sağ olarak kurtarıldı. Yine Hatay'da 105. saatte 1,5 yaşındaki Yusuf Hüseyin'li ağabey enkazdan kurtarılmıştı. İşte bölgede pek çok ekibi görüyoruz. Sağlık ekipleri var, arama kurtarma ekipleri var ve işte o saatlerce çaba, bu mutluluğu yaşayabilmek adına görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza. Oradaki pek çok kişinin ailesi orada güzel bir haber bekliyorlar. Meltem Ünsal işte o beklenen haberlerin ardından enkazdan sağ salim bir şekilde çıkarıldı ve